Bölüme geldik. 5. bölüm MSI Medium Scale Integrated Circuit devreler. Şimdi bu elemanlar satılıyor. Yani hepsi ne diyelim, ticari elemanlar. Bu ticari elemanların tanıtımını yapmış olacağız bu bölümde. Bu tanıtımdan sonra bunun analizi yok, sentezi de yok. Niye derseniz, şimdi bu elemanlar zaten büyük elemanlar, detayda da göreceğiz. Bunlar modül diye düşünün. Sanki modülleri birleştiriyorsunuz. O birleştirme için de akıl yürütmenin dışında başka bir şeye ihtiyacınız yok. Yani bir matematiksel araç kullanmaya gerekmiyor. Tanıttığımız elemanların içini gösteriyor gibi olacağız ama biz bunun tasarımını yapmayacağız. Zaten bu entegre devre olarak satılıyor. Diyorum, bir kısaca birinci bölümden şu MSI elemanları tanıtayım, neleri göreceğimizi de göstereyim. Bu MSI Medium Scale Integrated Circuit dediğimiz elemanlar. Şimdi biz şimdiye kadar ne gördük? SSI gördük. Single Scale Integrated Circuit. 10 kapıya kadar bir entegre devrenin içinde var. Bunun için matematiğini gördük, bilmem nesini gördük, sentezini gördük. Değil mi? Bir de ASIC teknolojisinde bu sentezin işe yarayacağını söyledik. Şimdi bu Medium Scale Integrated Circuit'lere gelince bunlar etkileri belli olan, yani giriş çıkış adları var, yani adları ile ne yaptığı belli olan elemanlar. O da 100 kapıya kadar çıkıyor. Bir de Large Scale Integrated Circuit'ler var. Bunları yine bu dersin içerisinde göreceğiz. Yine bunların sentezi gibi bir şey yok. Bu modülleri birbirine akıl yürütmeyle bağlayarak yeni devreler üreteceğiz. VLSI, Very Large Scale Integrated Circuit, bu ders kapsamı içerisinde değil. Mikroprosesörler bu gruba giriyor. Mikroprosesörleri de ayrı bir ders olarak görüyorsunuz bu programın içerisinde. Peki MSI elementler, yani elemanlar, piyasada ticari olarak satılan bu elemanlar hangileri derseniz, decoderlar, encoderlar var, multiplexer'lar var. Bunlar çoğullayıcı da diyoruz. Decoder, encoder'a da kod çözücü, kodlayıcı adlar veriliyor. Paralel toplama devresi, ileri bakmalı paralel, carry için ileri bakmalı paralel toplama devresi, toplama çıkarma devreleri, BCD toplama devresi. Çünkü bizimki gördüğümüz binary'ydi. Daha önce hani SSI elemanlarla yaptığımız. Buradaki şimdi binary coded decimal. Bu şimdi entegre devre olarak satılıyor. İçini göreceğiz, nasıl çalıştığını göreceğiz. Yani lojik devre bilgimizi kullanma aracı diye düşünün. Çarpma devresi ve de karşılaştırma devresi. Bunların hepsi MSI eleman ve ticari olarak satılıyor. Her biri de bir entegre devre olarak satılıyor. Yani öyle parça parça birleştirilen bir şey yok. Bunları kullanarak siz, bunları bağlayarak bir türlü akıl yürüterek siz başka devreler yapabilirsiniz. Bunları kullanarak pratikte kullanılan devrelere örnekler de ayrıca vereceğiz. Şimdi şurada bunlara ilişkin SSI'den farklı olarak bunlarda görülen bazı şeyler var. Onları peşinen söyleyelim. Diyor ki ilave giriş değişkenleri var. Onlara kontrol inputları diyoruz. Şimdi eleman sayısı fazla ya, 100'e çıkmaya başladı. 100'e çıkınca o zaman bu elemanları ne zaman kullanacağım, ne zaman kullanmayacağım, ne zaman bunlara bir şey ilave edeceğim gibi kontrol uçları var. Kontrol uçları girişlerin uygulanmasını kontrol eden uçlar diye düşünün. Öyle ilave uçlar var. Yani inputları gruplandırıyorum. Bağımsız değişkenler, bir grubu bilgi taşıyan değişkenler, bir grubu da bu elemanı kontrol eden değişkenler. İki kategoride değişken var ama hepsi input tabii. Hepsini bağımsız değişken gibi düşünürsünüz. Ama bunların bazılarının işlevleri var. Onlara da kontrol input'u diyoruz. Bunlar işte apart from the independent data input variables, data'nın dışında input variable'lar söyledim. These inputs improves the functionality of the elements. Bu elemanın kullanımını kolaylaştıran inputlar gibi düşünülebilir diyorum. Buna da noktayı koyuyorum. Şimdi bunun içinde başka neler var derseniz decoderları ve multiplexer'ları göreceğiz. Şimdi şu grupta da ne var derseniz, şimdi bu elemanları kullanarak neler yaparız? Hani akıl yürüterek yapacağız dedik ya. Burada da onları göreceksiniz. Bir kısmı şu switching circuit'ta özellikle göreceksiniz. Bu aynı zamanda laboratuvarda da yapılan bir deney olacak diyorum ve de durduruyorum.